Öz bakım becerileri. Çocuklarımız biz büyüklerin bakımına uzun zaman ihtiyaç duyar. Hatta onun kendi bakımını yapması için doğru yaklaşımları uygulamazsak bir yetişkin olduğunda dahi bu bakımı bizden bekleyebilir. Beslenme, uyuma, temizlik, tuvalet alışkanlığı gibi temel bakım becerilerini kendi kendine yapabilmesine öz bakım diyoruz. Öz bakım becerileri, tuvalet eğitimi, temizlik ve yeme alışkanlığı gibi doğuştan getirilmeyen ve öğrenilerek sonradan kazanılan davranışlardır. Çocuklar öz bakım ve günlük yaşam becerilerini zihinsel gelişim düzeylerine ve bedensel olgunluklarına paralel olarak kazanırlar. Çocuğun becerileri kazanması iki biçimde olur. Birincisi çocuğun yetişkinleri gözlemleyerek onları model almasıyla, ikincisi de yetişkinlerin çocuğa destek vermesi süreciyle gerçekleşir. Yaşlara göre öz bakım becerileri. üç dört yaş. Kendi kendine yemek yiyebilir, giysilerin önünü ve arkasını ayırt edebilir, düğmesiz ve bağsız giysileri yardımsız giyebilir. Gereksinim duyduğunda bağımsız olarak tuvalete gidebilir, burnunu mendille silebilir, kendine ait eşyaları toplayabilir. dört beş yaş. Giysisindeki büyük düğmeleri iyilikleyip çözebilir. Boyuna uygun bir askıya ceketini ya da hırkasını asabilir. Yardımla saçını tarayabilir. Ayakkabılarını bağlayıp ve fiyonk yapabilir. Ellerini ve yüzünü yardımsız yıkayabilir. Dişlerini fırçalayabilir. Sofra kurallarına uyabilir. Yemek ile ilgili araç gereçleri uygun kullanabilir. Sofra kurmak gibi ev işlerine yardımcı olabilir. beş altı yaş. Günlük işlerde sorumluluk alır ve yerine getirebilir. Yolda yardımsız yürüyebilir. Kendi kendine giyinip soyunabilir. Hava şartlarına uygun giysiler seçebilir. Giysilerin düğmelerini çözüp ilikleyebilir. Ayakkabılarını bağlayabilir. Saçlarını tarayıp dişlerini fırçalayabilir. Elini yüzünü yıkayıp kurulayabilir. Tuvalet gereksinimini kendi başına karşılayabilir. Yemeğini kendi kendine yiyebilir. Yemek araç gereçlerini yetişkin gibi kullanabilir. Bıçak kullanabilir. Yemek tabaklarını ya da servis tepsisini taşıyabilir. Teşekkür ederiz. Takipte kalın.